Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Başarılı oyuncularımızın en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I thought I would never be fine.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.